Merhaba arkadaşlar. Buradan İzmir'e selam olsun. Neden? Hot Wheels, Matchbox ve Dinozor Avı bölüm 35 çekiyorum. Bakın neredeyim? Avcılar'dayım. Pelikan AVM'ye geldim. Hava soğuk. Kulaklığımı taktım. Şu an kulaklıkla konuşmuyorum ama kapalı arkadaşlar. Mikrofon lazım bana. Biraz uğultulu oluyor sesim ama yapacak bir şey yok. Avcılar'da sevdiğim bir AVM. Pelikan var. Burada başka ne vardı? Az ileride Torium var arkadaşlar. Buraya en son ne zaman gelip hunt videosu çekmiştim? Geçen sene 22 Nisan'da, hatta 23 Nisan'da İstanbul'da Silivri'de deprem olmuştu hatırlarsanız. O gün de yayınlayamamıştım. Bu videoyu o zaman yayınlayacaktım. Neyse arkadaşlar, çok uzatmayalım, içeri girelim. Oh, üşüdüm vallahi. Şu AVM'yi seviyorum ya. Çok cıvıl cıvıl. Böyle farklı bir ambiyansı var arkadaşlar. Burada nerelere bakacağız? Şurada Carrefour'u görüyorsunuz. Carrefour 1. Aşağıda Armağan var, Toy Shop var. Rossmann vardı galiba. Bakın karşıda Elsiva var. Başka neresi vardı hatırlamıyorum. Ah evet, Elsiva ve Kids de aşağıda. Ha bir de Ebebek var arkadaşlar. Buraya neden geldim? Bir önceki hunt videomda F40 almıştım hatırlarsanız. Bir önceki miydi? Ondan önceki miydi ya? Karıştırdım. Lego'nun F40'ını almıştım hatırlarsanız. Ondan daha önceden de almışım. Fişim de yanımdaydı. Onu değiştireceğim, yani iade edeceğim. Başka bir olmayan Speed Champion serisinden alacağım. Ben de şu an Beylikdüzü'ndeydim. Aslında Marmara Park'a gidecektim ama ya burada daha fazla seçenek var. Hani Marmara Park'ta bu kadar şey yok. Mesela Marmara Park'ta Toy Shop var ama Armağan yok. Burada mesela bu tarafta Toy Shop var. Karşıda Armağan var. Bakın burada Elsiva var. Çok özür dilerim. Önce lavaboya gitmem lazım. O yüzden buralara uğramıyorum. Koşacağım, devam edeceğim ama konuşmaya. İhtiyaç molası önemli arkadaşlar. Bir an Testo Taylan gibi yapacağımı zannettiniz değil mi? Adam ev ziyaretlerine gidiyor. En başta lavaboya giriyor. Lavaboyu kullanıyor. Bir de o sesler de çıkıyor. İzleyenleriniz biliyordur. Testo Taylan demişken geçenlerde bir videosuna yorum yaptım. Şırdancı Mehmet'e gitmişti. Bizim Fatih'e kadar gelmiş yani. Şırdancı Mehmet'in oralarda bir yerde oturuyorum ben de.
O videoya bir yorum yaptım arkadaşlar. Yüzlerce beğeni geldi. Yani güzel esprili bir şey yazdım da orada. Bakarsınız. Şimdi Carrefour'a gireceğim. Fişle birlikte o Lego'yu değiştireceğim. Bakalım ne bulacağız. Buralarda gezeceğiz. İnşallah güzel şeyler bulurum. Daha önce ben burada çok güzel bir hunt çıkartmıştım. Hatırlarsanız ne bulmuştum ya? Şu an unuttum. Hem Modern Klasik setini bulmuştum. Bu geçtiğimiz seneye ait olan bir sürü ama daha neler vardı. Hızlı ve Öfkeli falan vardı. Tek seferde yani bildiğin combo yapmıştım. <laughs> Bakalım bugün bir şey bulabilecek miyiz? Gerçi bugün cumartesi. Ve saat şu anda 9'u geçiyor. Mağazayı kapattım. 9'da kapanıyor Beylikdüzü AVM. Kapattım. Hemen metrobüse bindim. Buraya geldim arkadaşlar. Ya herhalde bir 40 dakikam falan var benim şu anda. 40 dakika içerisinde hunt videosu yapacağım. Burada seçenek daha fazla olduğu için Toy Shop var, Armağan var. Yani saydım daha en başta da. Oralar olduğu için direkt dedim ki buraya geleyim. Marmara Park'a da gidebilirdim ama orada çok fazla seçenek yok. Burada bir şeyler bulurum inşallah ama işte günlerden cumartesi bakalım. Bir şeyler kalacak mı bize? Şimdi Carrefour'dayız. Hemen çantadan çıkarayım şu Lego'yu. Ya var ya, mis gibi de mısır kokuyor ya. Bardakta mısırı seviyorum. Neyse arkadaşlar bakın bunu iade edeceğim. Fişim de burada. Su da almışım he. Ne yapsam, suyu da mı iade etsem? Arkadaşlar kadın önce gözümü korkuttu. Müşteri hizmetlerindeki dedi ki burada Lego olmayabilir. Gittim hemen baktım. Legolar var. Hemen iade çeki oluşturdu burada. Şimdi bunu kullanacağım. Yine Lego alacağım. Büyük ihtimal evde de bu arada baktım Legolarıma. Bende şey de yok. O McLaren de yok, turuncu. Herhalde onu alacağım. Gözüme kestirdim. Şimdi gidelim bakalım reyonlarda neler var. Oh, buraya geldim. Burada olmasaydı şaşırdım. Burası mini Carrefour diye geçiyormuş ama yine bayağı büyük ya. Hiç mini denilecek boyutta değil. Neredeydi o? Aa, karıştırdım. Bir saniye. Heh, burada geldik. Gelmişken bir de şunlara şöyle bir bakalım arkadaşlar. Burada neler var? Zaten amacımız hem hunt yapmak. Ama bakın. Hotwheels tekli arabalar. O 83 TL. Bu arada sesim çatallaşıyor. <clears throat> Evet, şimdi düzelttim. Evet. Ya şunlara da bir tık yükseliyorum ama ben de bunların Temu versiyonu olduğu için almıyorum. Ama burada bir şey kalmamış. Bu ne lan böyle? Evet. Yağmalamışlar tabii, indirim var. Ama bakın bunlar da indirimde. Chaos Theory. Evet, Lego bölümüne geldik. Burada formula var ama şey yok. Ferrari'yi bulamayacağız. Heh, şunu alacağım abi. Bu bende yok.
Burada maalesef o Ferrari olan yok. Keşke olsaydı. Ha, bunlar tamam, bunları geçelim. Evet, bunu aldım arkadaşlar. Haneme hayırlı olsun. Şunların içerisinden de böyle dandik şeyler çıkıyor bakın. Şöyle biraz zoom yapalım. Flash'ı da kapattım ama. Şu an çekim sırasında flash'ı açamıyorum. Çekimi durdurmam gerekiyor. Şuralarda neler var? Burada gördüğünüz gibi çok bir şey göremedim ama. Nasıl cümle? Gördüğünüz gibi çok da bir şey göremedim. Siz benim ne gördüğümü nasıl görüyorsunuz, değil mi? Aklımda deli sorular. Evet. Neyse, buradan bunu alıyoruz. Sonra hemen diğer yerlere gidiyoruz arkadaşlar. Buradaki hedefimizi tamamladık. Mission completed. Değil mi? Öyleydi. Aa, bunlar burada. Aa, 400 liraya düşmüşler. He. Aslında iyi fiyat ama yine de yüksek ya. 600 liradan. Vallahi yüksek. Bakın. Şu çok iyi ya. Bu da çok iyi. T-Rex diyor. Bu da Blue. Bu hangisi? Bu da Pteranodon. Aşkım çok pardon. Don. Taktım bu aralar ona. Velociraptor. Blue değil mi bu? Blue yazmamışlar ama belki de değildir. Şuralara bir daha bakalım değil mi? Majungasaurus. Herosaurus. Bunları da incelemedim. Bunlardan buradan almıştım. Şu arkadaki var ki zaten önde de var. Bir de bir tane daha vardı. Şu. Bunların da incelemesini hala yapmadım. Evet, tamam. Hadi buradan gidiyoruz. Çünkü vaktimiz daralıyor. Arkadaşlar şimdi EBB'ye ineceğim. Hemen aşağıda. Ondan sonra bu katı gezeceğim. Yani Armağan, Toy Shop, Rossmann'a bakacağım. Sonra da Elsiva'ya bakacağım. Ondan sonra gideceğim. Siz de bu arada videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve hype atmayı unutmayın. Bunlar ücretsiz arkadaşlar. Tam yarım saatim var arkadaşlar. Hızlanmalıyım. Bakın burada Racerverse'lerde ne var? Blue. Bu bende vardı değil mi? Bir fotoğraf çekeyim. Büyük ihtimal var ya. Evet. Ya yoksa umarım vardır bu. Şöyle koyalım. Burada bunlar var. Evet arkadaşlar, burada şöyle bakalım. Şöyle bir tarayalım. Karşıda da bir şeyler gördüm. Racerverse falan gördüm. Racerverse deyince de aklıma hep Mesut geliyor. O da topluyor. Bakın burada da var Blue. Oo, Troll. O da var. Matchbox. Almıştım gerçi daha önce. Bakın burada Mickey var. Bu değerli miydi? Geçen Mesut'un videosunda izledim de değerli miydi? O bir şeyler söylüyordu bunlarla ilgili. Biri çeyiz diyordu da hangisiydi? Çok dikkat etmedim. Evet, burada da bunları görüyoruz da buralarda oluyor aslında ya, böyle asıyorlar. Nereye astılar bir bakalım.
Şöyle kenarlara asmışlar diyecektim ama bunlar değil. Bunlar Zuru'nun. Şuralarda var mı? Şöyle bakalım. Pardon, geçebilelim. Buralarda yok arkadaşlar. Evet. Şimdi yukarıya çıkıyoruz tekrar. Önce Toy Shop, ondan sonra Armağan. Keşke burada bir de D&R olsa ya. D&R yok. Ocak ayında 6. Hunt videom mu bu, 7. mi oldu bilmiyorum ama ve son 2 haftada çektim. Yani 15 Ocak'ta mı ne başlamıştım. Tabii belki de bunu Şubat'ta yayınlamış olacağım. Çünkü 2-3 gün arayla yayınlıyorum Hunt videolarını. Şimdi Toy Shop'a geldik. Toy Shop'a gelince önce şu bölüme bakıyorum arkadaşlar. Sürpriz oyuncaklar da biriktirdiğim için şunlardan alsam mı acaba? Birkaç tane var bende ama renklerine göre değişiyor mu? Mesela şu renk bende yok herhalde ama şeyler aynı görünüyor. İçeriği. Neyse, daha hala diğerlerini açmadım. Açacağım, açacağım. Arkadaşlar çok daha video çekeceğim. Çok bir de editim var. Evet. Bir ST olsaydı ya. Burada bir sevkiyat açılmış. Belli yani, bakın. Ama yağmalanmış. Dedim ya bugün bilmiyorum. Bir şey bulabilir miyiz, bulamaz mıyız? Ha, uzun kartlar var. Bakın. Şöyle. Aralarda premiumlar da var ama maalesef yutmuşlar. Şuralara bir daha bakalım ya. Demin burada farklı bir araç gördüm ama. Ha, şuymuş, tamam. Yok ya burada. Of. Şuralara bakalım. Şunlar da bir alana bir bedava vardı. Kampanyası bitmiş. Allah'tan ki kampanya zamanı aldım. Şimdi şuralara da bakalım. Kardeş burada oynuyor. Arkadaşlar bakın, Şimşek McQueen var ama şu parayı buna vermem. Neden? Bunlar eminim Amazon'da indirime girecek. Bu ve DeLorean girecektir abi indirime. O yüzden sakin olalım. Almayalım hemen. Oh, McLaren, Bugatti var. Hepsinin indirimini bekleyeceğim. Bayağı indirime giriyor. Bir ara bunu kara borsa yapmışlardı ama bakın. Hoppa. Arkalarda da var. Arkada da şunlar var arkadaşlar. Ninjago'lar. Bunların da fotoğraflarını çektim. Bunlardan da elimde bazılarından 2 tane var. Fazladan almışım.
İşte böyle şeyler yapabiliyoruz arkadaşlar. Fazla fazla alabiliyoruz. Legolarda %25 indirim var. Buradan çıkalım. Bizlik bir şey maalesef bulamadık. Nereye gidiyoruz? Armağan'a. Demin yanımda bir çocuk vardı. O da hunt yapıyor. Ama sürekli gözü bendeydi. Tam böyle sanki bir şey diyecek gibiydi. Abi kanalın ismini öğrenebilir miyim falan diyecekti. Ne haber genç desem konuşacaktı ama arkadaşlar. Sonra işte kimliğimi söylediğim zaman evet ben Göksel'im dediğim zaman bayağı bir beni lafa tuttukları için şu anda çok lak lak yapamayacağım. Çünkü vaktim kısıtlı. O yüzden hızlı hızlı gidiyorum. Önce Osman'a bakalım. Osman karşıda. Abi Osman değil, Rosman. Osman abi Osman. Çünkü bakın neden Osman diyorum. Şuraya bak. Kamera bile zor buldu yani. Tek tük böyle. Hiçbir şey yok. Şey gibi, dişi çürük çocuk gibi. Ha düşünsenize bir ST olsa harbi çığlık atarım. Bir gün Rossmann'da bulacağım. Rossmann'da ST bulacağım. İşte o zaman 200 lirayı vereceğim buraya. Onun haricinde vermem. Vermem. Ben gidiyorum nereye? Armağan'a. Armağan yanda. Arkadaşlar hemen şöyle bakalım. Kapatmak üzereyiz dedi. Müdür beni uyardı. Şöyle.
Abi videoya geldik galiba.
Nasıl?
Selamünaleyküm abi.
Aleykümselam, tanıyor musun beni?
Evet abi bir kere çekilmiştik abi sana.
Nasılsın abicim? Çekilmiş miydik? Bir şey demek istiyor musun kanalımda?
Ha kanalı mı?
Evet. İzliyor musun hunt videolarımı?
Ha izliyorum abi tabii.
Şu an sence bölüm kaçı çekiyorum?
Bilmiyorum abi şu an.
Bölüm 35 İzmir.
İzmir.
Evet. Hunt'a geldik ama pek bir şey bulamadık.
Abi yukarıda İsmail var, oraya bak. Orası.
Şimdi en son oraya çıkacağım. Bir de dedim Armağan'a geleyim. Buraya kesinlikle uğramam lazım.
Abi çok bir şey yok.
Ya benim bir de bir tek araba değil ya. Dinozor da biriktiriyorum ya. Bir de Matchbox da biriktiriyorum. O yüzden ben belki bir şeyler bulurum. Sen biriktiriyor musun Matchbox? Bak burada güzel arabalar var he. Ama bir şey bulamayacağız ya. Buralarda mı oturuyorsun?
Aynen abi buralarda oturuyorum.
Şunu geçen aldım mı? Neyse. Şimdi aldım mı almadım mı bilemiyorum. Şunlara da bakalım ya.
Kolay gelsin.
Eyvallah abicim, sağ olasın. Bu da başka bir kardeş. Bakın hemen selam verdi. Evet. Arkadaşlar bir de majoretlere bakalım. Gerçek 1.64'lü majoretler. Şakir Bey'e selamlar, sevgiler. Videomu izliyorsan Şakir Bey yorumunu bekliyorum. Majoret candır. Bir kısmını aldığım için şu anda öyle uzaktan bakıyorum. Sizler de görün nelerin olduğunu. Allah Allah.
Evet. Allah'tan düşürdüğümüzü almıyoruz. Zararı vururum. <laughs> Bu arada arkadaşlar o limitli majoreti nasıl buldum ama? Yani 140 tane var Türkiye'de. Şakir Bey uyandırmıştı beni. Aslında biliyordum da unutmuştum. Sonra Şakir Bey deyince ondan 140 tane geldi. Hatırlattı. Ve biz de bulduk. Nihayet bulduk Overgame'de. Şu da bu arada şey gibi duruyor ya. Bunlarda da var ya bir çeyiz olayı. Şunlara da bakalım. Abi düşme ya. Of. Oo, evet, dinozor bölümündeyiz. Dinotaşların bölümü. Var mı? Aa, ben şey bakacaktım, minis. Bak bak bak. Doğru. Minisler. O son gelen ama görünmüyor ya. Şöyle tepelerde var mıdır? Şöyle bakalım. Bu Jurassic World'lerde minis karakterleri var. Sizde var mı acaba? Böyle uzun kutu. Evet. Ya olan bütün Jurassic World'ler burada mı?
He, orada vardı, onlar da kalmadı.
Kalmadı. Ey. Kesin var ya benim aradıklarımdır. Bir bakayım. Yok yok, onlar değil. Onlar büyük karakter ya, şöyle söyleyeyim. Şurada gerilerde bir şeyler görüyorum ama yok, bunlar da değil ya. Şuradakiler arkalara saklanmış. Ha, seri 1. Küçük bir şey ya. Kutusu da küçük. İçinden bir bazen iki tane dinozor çıkıyor aslında. Çoğu kez iki de.
Şunlar da değil.
Yok yok. Onlara yani onlardan bir tık küçük. Onlar da değil. Arkasındakiler.
Şunlar olabilir.
Ha evet, işte bunlardan bu kadar var.
Bunlar değil mi?
O zaman şöyle kameradan bakabilirim ya. Ha. Tamam, bunlarsa tamam, bunlar var bende. Hiç bunlarla uğraştırmayayım. Bunların yenisini bekliyorum. Bilmiyorum görebiliyor musunuz? Aşırı terledim, çok sıcak çünkü montum da üstümde. Niye? Nişanlım yanımda değil. O hemen taşırdı. Bu arada arabalara bakıyorum da bir yandan. Kolay gelsin. Şuralarda bir şeyler var mı? Arkadaşlar hızlı hızlı baktım. Şimdi nereye gidiyorum? Elsiva'ya gidiyorum. Evet. Bakalım Elsiva'da bir şeyler bulabilecek miyiz? Yani yemin ederim 2025'in en iyi hunt'ını ben buradaki Elsiva'da yapmıştım. Harbi diyorum, yılın en iyi hunt'ıydı. Aradığım hepsini tek seferde burada buldum ve hiç ummadığım bir zamanda geldim. Hafta içiydi. Yanlış hatırlamıyorsam geç bir vakitti. Yani muhtemelen ablama mı gidiyordum, bir şey yapıyordum. Orasını tam hatırlamıyorum ama yani sürpriz bir şekilde buldum. Ama buranın çocuk katı değil, yetişkin katında buldum. Şimdi çocuk katına bakalım. Bakın karşıda hemen. Burada da gerçi buldum ben bir şeyler o zaman ama yetişkin katında bayağı bir şey vardı. Evet, burada Hızlı ve Öfkeli'yi görüyorum.
Ne varmış? Toyota. Oo, hepsi arka arkaya dizilmiş. Ya şu bir önceki hunt videomda, daha doğrusu kanyona gittiğimde ya beni o şey şaşırttı. Oradaki armağan. Aa, bu arada buradaki armağanda premiumlara da bakmadım ha. Armağanlara premium gelmişti ya arkadaşlar. Şu Nissan'ın olduğu, Nissan diyorum. Mitsubishi Eclipse'in olduğu Chase deniliyor ya aslında, Chase değil de 25. yılı özel. Bu arada bu güzelmiş. Ne ara hemen bitti dediler yani, yarım saat önce gelseydin vardı falan dediler. Bence personeller ayırdı onu da. Çünkü hep kafa arabalar alınmıştı. Formulalarda da öyleydi. Neyse ki hepsini buldum ben arkadaşlar. Şunu bir an Jurassicworld sandım. Evet, bunlar ne? Burada bir şey yok. Regular'lara da aslında yalandan bakalım, bir şey yok da. Ama burada Cone Shaker var. Cone Shaker ya yok. Anca böyle indirime girerse Migros'larda falan, ne bileyim, anca öyle alırım. Arkadaşlar buranın bir de yetişkin bölümüne bakacağız. Ondan sonra videoyu bitireceğiz. Yetişkin bölümü bir üst katta. İçeriden merdiven yok. Ben var zannediyordum. Sanki vardı ama tam hatırlamıyorum arkadaşlar. Ya şuranın ortamına bayılıyorum ya. En tepeye de çıkmak <laughs> istiyorum. Oradan bir aşağıya kuş bakışı. Bir selam çakalım değil mi? Evet. Şimdi burası iki katlı doğru. Bakın iki tane var Ace var üst üste. Neyse şimdi buradan yukarıya çıkacağız. Bakın şöyle. Bilmiyorum görünüyor mu? Evet. Şu an buradan giriş yaptım. Bu katta yok ama bir üstte var. Ace'ın içinden hemen üste çıkacağım. Evet, koşalım. Kapanmak üzere çünkü. Hızlı olmalıyız. Hızlı olmalıyız. Arkadaşlar burada da sıra var ama. Bakın şöyle göstereyim. Pardon, şu tarafa geçebilir miyim acaba? Bak şöyle bakalım arkadaşlar. İşte ben burada o efsane serileri bulmuştum. Hatta ekrana getireyim, bir izleyin.
Burada yeni case'ler açılmış. Gündüz gelseydim bir şeyler bulurdum arkadaşlar. Şu anda hep Honda Civic var. Bu seri bende var. Evet. Eclipse'in olduğu seri değil mi? Yok. Eclipse değil. Evo. Arkadaşlar beynim durdu ya. Şunlar ne? O Toyota Chaser. Porsche da var. Ferrari olmasın? Değil. Şunlara da bakalım. Ha. Güzelmiş. Porsche'u beğendim. Şunun da ST'si vardı değil mi? Evet. Arkadaşlar bir şey yok. Bu kadar. Çok terledim. Karnım da deli gibi acıktı. Lafa bak, karnım da deli gibi acıktım. İşte açken ben değilim. Karnım harbi diyorum. Hani davul zurna çalmıyor arkadaşlar. Orkestra çalıyor. Pavarotti'yi çağırdım. O derece karnım aç. Yani yemek katına çıksam birazdan gong sesi çalar. Yani kapatıyoruz derler. Of, terledim. Neyse artık eve gittiğimde evde yiyeceğim. Dayanacağım ya. Oh. Şöyle size bir manzarayı göstereyim. Yani şu bir üstte de çıkacağım gibi. Evet. Bir üstte neyse çıkmayayım arkadaşlar. Ortam bu. Şöyle ortama bakalım. Gece gündüz demeden hunt çekiyorum arkadaşlar. Görüyorsunuz. Büyükşehir Belediyesi çalışıyor. <laughs> Ya burada Lego bulduk. Başka hiçbir şey bulamadım. Ya olanlar bende olan şeylerdi. Konuşamadım. Siz anladınız benim ne demek istediğimi. Evet. Başımızı döndüreyim mi yine şöyle? <laughs> Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve hype atmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Bir sonraki hunt videomuzda bakalım nerede olacağız. Sürpriz diyelim. Kendinize iyi bakın. Bu arada inceleme videoları da gelecek. Allosaurus diyorsunuz, gelecek arkadaşlar. Gelecek, gelecek, gelecek. <laughs> Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.